75 zaten neden 75 demiştim? Galatasaray'ın 75'i vereceğini öngörerek 75 demiştim. Galatasaray 75'i veriyor. Senin için %94'e çıkarıyor.
94.
94 yaptı bana senin için. Yani buradan dönmesini benim için.
Hiç inmedim biliyor musun aşağıya? %40'larla 50'lerle başladım.
Osimhen! Baba bak benim için olay şöyleydi. Hiç kimse işlerin bu raddeye geleceğini düşünmüyordu. Bu raddeye gelene kadar Juventus'un alacağını söylüyorlardı. Arapların alacağını söylüyorlardı. Liverpool çıkıyordu. Her yerden bir takım çıktı. Ben de dedim ki ısrarla abi Galatasaray alabilecek pozisyona gelir. Galatasaray 75'e kadar verdi. Bundan sonrası beni şöyle bağlamıyor. 94 de derim yüzde, 194 de derim. Çünkü benim öngörüm gerçekleşti. Şundan sonrası bir teminat mektubuna sıkıştıysa ben Galatasaray'a teminat mektubu verecek halim de yok. Üstüne çıkmazsa Dursun abi orada hayır kardeşim vermiyorum ısrarınızı devam ettirirse söyleyecek bir şeyimiz yok. Abdullah Kavukçu'nun da söyleyecek bir şey yok. Abdullah Kavukçu da bence ne yapsın ki? Dursun Özbek ver derse verecek teminat mektubu, verme derse vermeyecek.
Osimhen transferinde top çizgide şu anda. Çizgiyi geçecek mi geçmeyecek miyi bekliyoruz şu anda.
Bence gol de VAR çağırdılar. VAR bakınca aa golmüş diyecek.
Çizgiyi tamamı geçmiş mi geçmemiş miye bakıyor.
Geçti. Bence geçti. Bendeki sensör geçti diyor. Çocuğun istemesi, Galatasaray 75 vermesi işi bitirdi abi.